Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Aziz dizisinden yeni kareleri sizlerle paylaşım yapmak istedim arkadaşlar. Aziz dizisinde çok güzel sahneler yaşandı arkadaşlar. Aziz dizisinin yeni bölümünde bizleri yepyeni sahneler bekliyor ve romantik sahneler bekliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Pierre'in planını öğrendi ve çok kötü durumda ve Pierre her şeyi, yani Efnan'ın ona ihanet ettiğine inandırdı ve Efnan her şeyi Aziz için yaptı. Bunların hiç kimse farkında değil. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar? Yeni bölümde Aziz Efnan'ı affedebilecek mi? Aziz Efnan'ı biliyorsunuz çok seviyor. Yine de her şeye rağmen bu ihanetini nasıl karşılık vereceğini herkes düşünüyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın.